OKAN MÜDERRİSOĞLU, asgari ücret, zor, zorlu, zorunlu. Önceki akşam açıklanan asgari ücret çok farklı ve yer yer tepkisel yorumları beraberinde getirdi. Aylardır siyasi patinaj yapan muhalefet partileri birden hareketlendi. yirmi iki bin yüz dört T L'lik yeni asgari ücret iki bin yirmi dörde kıyasla yüzde otuz artış ifade ediyor. yüzde yirmi birlik iki bin yirmi beş yıl sonu hedefine göre reel artış mesajı içeriyor. Asgari ücret deyince çok boyutlu düşünmek gerekiyor. bir. Siyasi iktidarın üstlendiği riskler. iki. Çalışanların beklentisinin yönetilmesi. üç. Sanayinin rekabet gücünün gözetilmesi. dört. İstihdamın korunması. beş. Gelir dağılımının mümkünse iyileştirilmesi. Kabul edelim ki Türkiye'de asgari ücret en az geçim ücreti olmasa da yaygın ücrete dönüşmüş durumda. Dolar bazında baktığınızda Türkiye'nin yarışma içinde olduğu ekonomiler oranla yüksek ama ülkedeki açlık sınırına baktığınızda düşük olarak yorumlanabilecek bir seviye söz konusu. Zaten yaman çelişki de burada yaşanıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın halkın memnuniyet katsayısını aşağıya çekebilecek asgari ücrete evet diyebilmesi zor, zorlu ve hatta zorunlu karar aşamalarından geçildiğine işaret ediyor. Belli ki Erdoğan iki bin yirmi beş için faizin ve enflasyonun düştüğü senaryoyu ön plana almış. Aslında siyasi maliyetini de üstlenmiş. Zira sabır istenen iki bin yirmi beş yılı gelecek güzel günlerin habercisi olmak zorunda. Beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır misali bir tabloya umut bağlandığı çok açık. Bütün bunların yanında asgari ücret için bölgesel ve sektörel ayrılma ele alabilecek, hesabını ise gıda, kira ve ulaştırma enflasyonuna endeksleyecek yenilikçi modellere ihtiyaç olduğu da bir gerçek. iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe flaş olaylar. Şöyle geriye dönüp bir bakıldığında son günlerine yaklaştığımız iki bin yirmi dört yılına damga vuran olay, kararlar arasında bence üç başlık ön plana çıkıyor. bir. Yerel seçimler ve ilk sonuçları. iki. Sayın Devlet Bahçeli'nin İmralı merkezli P K K terör örgütünü lağvetmesi hamlesi. üç. Suriye'de Baas rejiminin çökmesi. iki bin yirmi beşin sıcak başlıklarına gelince bir. yirmi Ocak iki bin yirmi beşte başlayacak ikinci Trump döneminin fırsat ve tehditleri. iki. Şubat iki bin yirmi beşte beklenen AK Parti Büyük Kongresi ve güçlü değişim iradesi. üç. Umut Hakkı çağrısına kurumsal ve hukuki zeminin kazandırılması. dört. Enflasyonla mücadelenin evrileceği hassas aşama. beş. Mecliste oluşması beklenen sayısal ve siyasal yeni ittifaklar ve her halükarda sivil, kapsayıcı, daha demokratik anayasa arayışı. Özet Suriye bilançosu. Suriye'de ne yaşandı ve bundan sonra ne olacak? on üç yıl sekiz ay önce olması gereken oldu. Büyük bedeller ödenerek Suriye özgürleşti. Ama asıl büyük ve sancılı siyasi, hukuki, asgari, ekonomik dönüşüm başladı. Suriye'de yeni sistem nasıl kurulacak? Sabırla ve bir şans verilerek, toprak bütünlüğü ve üniter yapı korunarak, anayasal vatandaşlık tanımlanarak, milli ordu oluşturularak, yeni Merkez Bankası ve yeni ekonomi dönemi başlatılarak, temel altyapı ihtiyaçları süratle karşılanarak, uluslararası topluma entegre olunarak, iç ve dış kışkırtmalara karşı dirençli durarak, Y P G terör örgütü denklemden nasıl çıkarılacak?
Şu anda P Y D Y P G'nin kontrol ettiği topraklar ana gerilim unsuru. Çünkü buraların asıl sahibi Araplar. Suriye'nin petrol, doğalgaz ve su kaynakları ülkenin doğusunda bulunuyor. Ve A B D orayı P Y D Y P G'ye verip gelir kazanmalarını sağladı. O kaynakların merkezi, bütçeye bağlanması çok mühim. Suriye dışından gelen P Y D Y P G unsurları ülkeyi terk edecek. P K K yönetiminin Suriye'den ayrılması da kaçınılmaz olacak. Trump geldiğinde ne değişecek? O ana kadar stratejik zemin hazırlanacak. A B D'nin D A H, El Hol kampı ve S D G ne olacak soruları hakiki cevabını bulacak. Yani A B D'de yeni durumu bir şekilde kabul edecek.